Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bugün Bulgaristan Şumen hakkında bilgiler vereceğiz ve kareler göstereceğiz. Drone'la. Güzel müzik eşliğinde. Şimdi Bulgaristan Şumen, Bulgarca Şumen, Bulgaristan'ın kuzeydoğusunda Deliorman bölgesinde bulunan il, oblast ve bu ilin merkezi olan şehirdir. Belediye başkanı şu anda Krasimir Kostov'dur. Ee, Şumnu adının kökeni hakkında pek çok rivayet vardır. Değişik kaynaklarda değişik teorileri ileri sürülmektedir. Bunlardan birisi yedinci yüzyılda bu bölgede yaşayan Şu adlı bir Türkmen derebeyinin buraya kendi adını verdiği, verdiğidir. Bir diğeri Bulgar Hanı Şimeon'un şehre bu adı verdiği, bir diğeri de Bulgar Hanı'nın şehrin kurulduğu yerin zengin doğal yapısından meydana gelen orman ve hayvan gürültüsünden dolayı şehre Bulgarca gürültülü anlamına gelen Şumen adını verdiğidir. Osmanlı Devleti zamanında ordu karargahlarının bulunduğu büyük stratejik önemli olan bölgenin en önemli şehirlerinden olan Şumnu, zamanla Türklerin Türkiye'ye göçmesiyle nüfusunun çok büyük kısmını kaybetmiştir. Yeşil bir dağ yamacının eteğinde kurulan Şumnu, Şumnu'nun sosyalizm döneminde büyük zarar gören eski mahallelerde hala bazı tarihi binalar ve evler korunmaktadır. Ee, kamerada, drone'da görüyorsunuz zaten. Çömlekçi, Kılyak, Grivi, Grivica mahallelerinin yakınında olan eski şehir merkezde sonradan biraz güneye kaydırılmıştır. Eski merkezinde hala çok sayıda Türk oturmaktadır. Köylerden göç eden Türkler de genellikle bu mahallelere yakın yerleşmektedir. Ayrıca eski Ermeni mahallesi, eski Yahudi mahallesi de bu bölgelerdedir. Tarihine gelecek olursak, Şumnu bin dokuz yüz, bin üç yüz seksen dokuz yılında Çandarlı Ali Paşa tarafından Osmanlı toprağına katılan stratejik önemli olan ve Osmanlı İmparatorluğu'na askeri üs, doğal kale görevi yapmış bir şehirdir. bin sekiz yüz on yılında Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar elli bin ölü vererek savaşı kaybetmişlerdir. Şehirde tarihi Tombul bir tarihi Tombul Camii, bir diğer adıyla Şerif Halil Paşa Camisi de bulunmaktadır. Bu cami Balkanlar Yarımadası'nda Hristiyan bir ülkedeki en büyük ikinci camidir. Dilimize de yerleşmiş olan babanın oğluna ben sana vali olam, olamazsın demedim, adam olamazsın dedim. Deyimi bu caminin önünde yaşanan bir olaydan kalmıştır. Tombul Camii'ni biliyorsunuz zaten kameralarda da gözüküyor.
Evet, e, görüyorsunuz gerçekten güzel manzaralar Şumen'den. Herkesin gitmesini tavsiye ederim. Şumen Deliorman bölgesindedir. Güzel bir yerdir. Diskotekaları, işte Türklerin yoğun olduğu yerler. Güzel ormanı, sesli doğal ormanları. Herkesin gitmesini, görmesini tavsiye ediyorum. Sizi drone karelerine bırakıyorum.
Студентски живот за сладък живот, за волено вечно песен. Изпите тежки, изпи гореща живее всеки семеста. Студентски живот за сладък живот, за волено вечно песен. Изпите тежки, с нощи гореща живее всеки семеста. Haydi сега, Тази красиви студентки утре ще станат доценти, а пак студента годия цял ден си пие ракия. Тези красиви студентки утре ще станат доценти, а пак студента годия цял ден си пие ракия. Студентски живот за сладък живот, за волено вечно песен. Изпите тежки, с нощи горещи живее всеки семеста. Студентски живот за сладък живот, за волено вечно песен. Изпите тежки, с нощи гореща живее всеки семеста.
Yaşa Karaferdi.
Hadi bakalım traktörcüler, haydi.
Бай Иване, лучи ги, той е многостранен. Вечно мисли за аванта.